Dur abicim. Sıkı tut. Dur sıkı. Kafanı tut. Yavaş kafanı bana doğru. Kaldır. Ah şükür.
Oğlum dükkanda kesseydiniz ya şu demirleri ya. Mahvettiniz kahvehaneyi ya.
İçeride babam çalışıyor abi.
Sıcağı sıcağına konuyu değiştirmeye çalışıyormuş gibi gözükmek istemem ama esas toplanma nedenimize odaklanabilir miyiz?
on yedi gün devamsızlık ne lan? He? Okumayacak bu çocuklar abi. Bunların içinde yok diyorum size ya. Bunları Russian Enstitü'ye yazdır. Yemin ediyorum yine gitmezler ha.
Şey diyor yani en diyor yani özel, en özel okulda bile diyor. Burslu diyor okusa, kazansalar diyor gitmezler okumazlar diyor yani.
Arçil'le Şota'nın Türkçe konuşmasını Türkçe'ye tercüme eden adam gibi niye giriyorsun sen lafa abi? Ha?
Benim daha açıklı, açıklamalı olsun diye şey yaptım lan.
Gerçi bu çocuklar da haklı anasını satayım. Bu çocuklar çalışmak zorunda abi. Elin bebesi Amerika'da okuldan gelir kapıyı babysitter açar. Çocuk kıza brunette ben acıktım der. Evde aksanlı interracial milf aşçı yemek yapar anasını satayım ya. Aynı şey mi?
Tamam oğlum anladık lan. Daha fazla benzetme yapma istersen.
Cinnah. Ben hiçbir şey anlamadım. Benim İngilizce Mahmut Paşa'dan ileri gitmediği için muhabbetin biraz dışında kaldım ben. Burası da fena değil ama havadar. I am very very thank you. <laughs> Bir de on bir dilde kaç para demeyi biliyorum.
Hehe. Oradaki çocuklar dört K televizyonundan dizi izliyor. Cam gibi görüntüsü var. Bizimkiler tüplü bilgisayar monitöründen hidden cam görüntüsü gibi, voyeur görüntüsü gibi piksel piksel izliyor anasını satayım. O imkanları bu çocuklara ver, bunlar da okur. Vallahi bak.
Abisi anlaşılan senin biraz iştahın kabarmış. Bütün kategorileri sıraladın lan.
Ne yaptım? Ne yaptım? Olayı anlayın diye mevzuyu anlatırken biraz global, biraz da yerobal terimlerden compilation yaptım ya. Nedir?
Halkalı Araştırma Hastanesi'nden geldiler. Bu adam vaka incelememiz lazım dediler. Kan, saç, deri, diş ve sidik örneği istediler.
Ya dedik ki iki elini de randımanlı kullanamıyor. Sidik örneği için görevli göndereceklermiş. Sperm örneğini alabilecek baba yiğit bulurlarsa o topa da çıkacaklarmış.
Yok lan yok, Madame Curie bile bilim için o kadar fedakarlıkta bulunmaz deyip vazgeçtiler o fikirden.
Ulan Sezai abi, dua et çok güzel laf soktun, ilişmiyorum sana. Yalnız o ambulansı hatırlatacağım sana.
Kaldı mı lan? Mahallede benimle iyileşmeyen kaldı mı lan? Kaldıysa gelsin, çağırın gelsin lan.
Geldim. Şimdi Ali abi altın kafese koymuşlar. Aa vatanım mı demiş. Hayır aa kafam sıkıştı demiş. <laughs> Kafasını demire sokmuş, anladınız mı?
Hilmi bunu anladı.
Koca kafalısı. Hiç şaşırmadım. Çünkü biz babanızla ilk çocuğu yaparken pek özenemedik. Böyle bir yere yetişecektik. Yalandan yalap şap yaptık gitti. Suç bizim.
Allah!
Dur abi dur, abi dur, abi dur.
Ahali yetişin. Oto tamircisi Sezai ustamızı dövüyorlar.
Lan! Lan Sezai Usta sensin oğlum.
Bizde yalan yok Turgut, dövüyorlar.
Gel lan buraya.
Yetişin. Yetiş.
Lan!
Gelin lan.
Lan bırak lan! Ne oluyor ya? Dur ya! Bırakın adamı! Lan! Bana bak! Elini ya! Allah Allah!
Gençler ayıp olmuyor mu? İki kişi bir adamı dövüyorsunuz.
Evet ya. Bir meseleniz varsa aranızda halledin kardeşim. Teke tek kapışın. Kim yenerse. Hadi boks!
Peki adam da seçebiliyor muyuz sargı? Ben şahsen şu ufak olanını seçerim. Bu ne lan, bölüm sonu canavarı gibi? Onun canıyla benim canım bir mi?
Tabii tabii. Olur olur. Ben döveyim kardeşim. Sen yorulma.
Vallahi tereddüt bile etmedi, bu beni döver.
Gel lan buraya.
Bir dakika.
Gel lan.
Dur. Bırak. Ya, tamam bir dakika. Sakin olun ya. Dur dur dur. Dur bir sakin olun ya.
Tut oğlum tut. Futut. Futut. Yakala kardeş. Yakala hadi. Yakala oğlum. Lan mahallemize tecavüz var, yakalasana.
Oğlum bu ne lan? Kendi heykelini mi yaptırdın? Benzemiş ha. <laughs>
Doğru konuş lan. Ben sana küfür ediyor muyum? Göt!
Oğlum demir dile geldi lan. Sana benzemekten utandı, demir dile geldi ha. <laughs> Adı ne lan bunun? Çok tatlı bir şeymiş bu. Gel lan Gundik. Gel buraya. Çok tatlı lan bu. Adı ne? Ananı sikeyim.
O acayip yaratık elektrik verirken e, bunlar da beni ağaçla dövüyorlar diye.
Kalas gibi bir şey mi?
Kalas diye ya. Kalas olsa tanırdım ben ya. Bildiğin ağaç ya. Ağzıma kestane tadı geldi. Muhtemelen kestane ağacıydı ya.
Cinnah. Vücudunda elektrik dolanıyor diye bu yalıtkanla vura vura kurtardık seni. Çıplak elle dokununca bütün kahve elektro halaya duruyoruz ya.
Ya polisi arayacağım ya. Oha şarjı fullenmiş ha. Artık nasıl elektrik verdiyse o yaratık telefonun şarjı yüzde yüz ha.
Kardeş iyi misin ya? Bir şey getirelim mi?
Üç defa salavat getiriyor ya. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Siz niye dövecektiniz ki Sezai'yi?
Gel beni döv diye bağırıyor herif ya.
Ya bir adamın tipi bozuk diye dövülür mü? Ayıp ya.
Yok ya bildiğin bağırıyordu ya.
Gel beni döv lan. Gel beni döv. Gel döv beni hadi.
Şşş, ne diyorsun birader ya?
Kardeşim o arabayı oraya park edemezsin diyorum. İlla park ederim diyorsan bedenimi çiğnemen lazım.
Ah.
Bedenimi çiğnemen lazım dedim. Mecaz yok ipnede. Sakız gibi çiğnedi ya.
Ya Sezai bir sus Allah aşkına.
Abiler bundan sonra o kara güllüler sahipsiz değil. Abileriyim ben onların. Tamam. Hayatımı kurtardılar onlar benim.
Ambulans mıydı o?
Ee?
Abi de normal bir şeymiş gibi. Ee diyorsun abi ya. Ne oldu, birine bir şey mi oldu?
Sizin şu an önemli bir işiniz var mı?
Ee, var.
Hmm. İyi o zaman. Siz beni yakalamaya çalışmazsınız. Bunu da kahveden aldım.
Turgut abi.
Sen niye kovalıyorsun abi? Niye peşindesin?
Seni yakalamaya çalışıyorum.
Yakalayıp ne yapacağım lan?
İki tokatlayayım kendine gelirsin. Babama diye çıktık ya oğlum evden biz. Olaya vermiyorsun kendini ya.
Vermiyorum. Vermeyeceğim. Gelmeyin üstüme.
Acımadı ki, acımadı ki.
Çok acıdı. Ay.
Cüheylan bunlar ya.
Abi, abi. Ya Sezai abi yok.
Buradayım Metin. Gelebilecek mi?
Lan nasıl geleyim oraya? Herif dama çıkmış abi ya.
Gelemeyeceksen ben daha fazla çıkmayayım. Burada oturup gitmenizi beklerim. Yoksa vallahi bak daha şuraya çıkacaktım ha.
Oho.
Oğlum bu nasıl bizim aradan çıkmadır lan? Olaylar nerede başladı, nereye kadar geldi ya? Biriniz direktesiniz, öbürünüz damda. İnin lan aşağı!
O zaman ben iniyorum. Adam beni bayrak gibi göndere çekti ya.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.